Arkadaşlar size çok iyi haberim var. Bak bu videoyu izleyin. Çünkü adamlar babamın çalıştığı yeri göstermişler bunu. İki yıl önceymişim. Bak göstereyim arkadaşlar. Baksanıza.
Merkezleri olan bir kampüsümüz. Çok kullanışlı diyebilirim. Burayı merak edenler oluyordu çünkü Marmara Üniversitesi'ni kazanacak olan insanlar, ben İstanbul'a geldiğim zaman Marmara Üniversitesi için nerede kalacağım? Marmara Üniversitesi'nin yurtları var. Onda kalabileceksiniz. Şimdi de onu çekeceğiz. Bu videoda bunları göreceksiniz. Yanımda bugün Tugay var. Hem kameramanlık yapacak hem de bize kampüsle alakalı bilgiler verecek.
Merhaba kardeşim.
Kendisi zaten yurtta da kalıyor. Deneyimli bu konuda. Bize eşlik edecek arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Cevizli kampüsündeki giriş kısmındayız. Şurası kapı kısmı oluyor. Şu taraf Orhan Tepe, Dragos oluyor. Bu arada Marmara'ya çok yakın demiştik. Hemen Marmara'nın olduğu kısmı gösteriyorum. Marmaray'ın kısmı da şurası Cevizli İstasyonu. Cevizli İstasyon'dan iniyorsunuz hemen iki dakikada şurada oluyorsunuz. Yurtlara geldik. Yurtlar burası. Şöyle ağaçlık bir yol var. Bu tarafa doğru da gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şurası da şöyle. Yurt burası arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şurası erkek yurdu. Şurası da kız yurdu. Şöyle. Bina tasarımı güzelmiş yalnız. Renklerine falan bayıldım. Ve geniş açıdan da çekeyim. Şöyle bir yer. Eğer Marmara Üniversitesi'nde okursanız, Marmara Üniversitesi'nin yurdunda kalmak isterseniz binanız bu şekilde olacaktır. Cevizli'de hemen Marmara'nın yanında. Tugay arkadaşımız biraz bize detaylardan bahsedecek. Şimdi Tugay burada.
Evet arkadaşlar, sizin için bakın olumsuz hava koşullarında bile video çekiyoruz.
Kardeşim. Harikasın.
Evet arkadaşlar, burası Marmara Üniversitesi'nin Dragos kampüsü. Daha önce burası Şehir Üniversitesi'ydi fakat Şehir Üniversitesi kapandıktan sonra burası komple Marmara Üniversitesi'ne terhis edildi. Gördüğünüz gibi kız yurdu ve erkek yurdu var Marmara Üniversitesi'nin. E, yaklaşık bin kişi falan var burada. E, odalar üç kişilik. Her odada tuvalet ve banyo var. Banyo ve tuvalet de ayrı ayrı odaların içinde. Yani tuvalet ayrı bir kapıdan giriyorsun, banyoya ayrı bir kapıdan giriyorsun.
Evet arkadaşlar. Çok şaşırdım. Harbiden bunu çok şaşırdım. Ben bu adama vallahi abone olacağım galiba. Çünkü adama sormalıyım. Adam beni tanımalı. Babamın çalıştığı yeri gösterdiler şu anda buradaki youtuberlar. Benim abonem onları geçmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar.
Size size İstanbul'a gittince videosunu çekeceğim arkadaşlar. Eğer onu çekmemi istiyorsanız bu videoya altmış milyon abone gelsin istiyorum abi. Arkadaşlar hadi. Bak. Gördünüz mü? Adamlar çekmiş, yapmış, gücünü göstermiş. Adam şu anda bunu adama göndermeliyim. Arkadaşlar vallahi inanamıyorum. Şu anda babam adam babamın çalıştığı yere çekmiş. Adam helal bak. Şu adam var ya. Akıllı yani. İstanbul'a gelmiş. Acaba beni gördü mü? Ya o zaman ben falan. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu videoyu ateşe kapatalım.